Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün motoru bakıma götürüyoruz. Yolumuz biraz uzun. Motoru nereye bakıma götürüyorsun diye soranlara, Alanya çevresinde şu ana kadar gittiğim en iyi servise götürüyorum. Orası da Yücel. Yücel Motor, Hero bayisi. Aynı zamanda motosikletin hem satışını hem servisini yapan bir abi. Bu yüzden motosikletin arkasında çok sağlam durmaktadır. Tavsiye ederim. Şimdi Alanya merkezden yola çıkıyorum. Gazipaşa'ya doğru uzun bir yolum var. Çok da uzun değil, biraz abarttım biliyorum ama. Şimdi iş çıkışı yola çıktığım için biraz acele etmem lazım. Burada neler oluyor? Bura çevre yolunda sol şeritte elli ile gidiyor herif. Arkasında tren. Duamızı etmedik. Bir dua etmem lazım. Bismillahi tevekkeltu alallah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetu ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa'. Vesi'a kürsüyü's semavati vel ard ve la ya'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Amin. Allah'ım sen bizi kazadan beladan koru ya Rabbi. Şimdi Tosmur ışıklarına geldim. Tosmur ışıklarından şimdi kalkacağız ve doğru dimdirek gidince Gazipaşa'ya varacağız. Hava çok tatlı. Artık ceket giyme vakti geldi. Şu ceketimi çok özlüyorum. Yazın giyemiyorum çünkü aşırı kalın. Bununla beraber motora binince kendimi aşırı güvende hissediyorum. Acayip güzel sarıyor, güzel koruyor. Maşallah eskimiyor da. En güzel sevdiğim tarafı bu. Kolay kolay eskiyen bir malzeme değil yani, normal bir tekstil ürünü olmadığı için çok fazla eskitemiyorsunuz arkadaşlar. Tavsiye ederim yani, dümdüz binmektense böyle ceketle binmek özellikle kışın acayip faydalı. Tabii gönül ister ki birazcık daha maddi imkanlar yerinde olsun. Bir de yazlık ceket alalım. Bir de yazlık kask alalım. Ne bileyim işte. Eldivenim var Allah'a şükür yazlık kışlık da.
Ama işte gönül daha da istiyor. Allah'a şükür, buna da şükür. Gördüğünüz üzere iş çıkışı olduğu için yollar felaket kalabalık. Bu da biz motorcular için gerçekten risk teşkil ediyor yani. Ciddi manada risk teşkil ediyor. Ne kadar dikkatli sürebilirsem o kadar dikkatli sürmeye özen gösteriyorum. Arabalardan mümkün olabildiğince uzak, mümkün olabildiğince stabil bir şekilde uzakta gitmeye çalışıyorum. Ama maalesef yolun hızı özellikle sağ şeritte ciddi yavaş. Bu sebeple yolun daha hızlı aktığı yerlere doğru yöneliyorum. Çok fazla aksiyona girişmeden herhangi bir ufak hatalarda kendimi kurtarabilecek şekilde sinyallerimi vererek sollamalara çıkıp sollamalardan geri düşüyorum. Şimdi Demirtaş taraflarına geldim. Buralar sakinledi. Yol çok kalabalıktı zaten yolun başında. Yol sakinledi böyle. Sakin sakin motoru kullanıyoruz. Denizin güzelliğini seyrediyoruz. Zaten birazdan denizi kaybedeceğiz. Dağların arasından yol devam edecek. Gazipaşa'nın eski yolundan gitmeyeceğim bugün. Gazipaşa'nın yeni yol güzergahından devam edeceğim. Çok fazla rüzgar aldığı için kask şu anda yavaş kullanarak e, size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Soracak olabilirsiniz arkadaşlar, neden Alanya merkezde e, motorun servisini yaptırmıyorsun da, birazcık şuraya bir şey yapayım da. Neden Alanya merkezde yaptırmıyorsun da servisi ta Gazipaşa'ya götürüyorsun diyebilirsiniz. Ya Alanya merkezde birkaç defa motoru yaptırdım. Ve e, isim vermeyeceğim ama gittiğim servis kesinlikle düzgün ilgilenmedi. Ve e, gittiğim servis yüzünden birkaç arıza çıktı motorda. E, yedek parça bekledik falan filan. Servisin ilgisiz olması sebebiyle yok ben parçasını taktım dedi falan filan dedi ama ben hiç gelen parçayı da görmedim, taktığı parçayı da görmedim. Her şeyi belki de salladı, bilmiyorum. Motorun sıkıntısı bir türlü geçmedi. Ondan sonra Gazipaşa'daki e, servis bu sosyal medya sebebiyle tanışmış olduk. Bana mesaj attı. Dedi ki işte gel Harun bir çayımızı iç, tanışalım falan filan. Ben de olur abi dedim. Hem geleyim hem motoru sana göstereyim. Ne var ne yok eksiği gediği bir bak.
O şekilde tanışmış olduk. Motorun eksiğine gediğine bir baktı. Yapılabilir mi yapılamaz mı konuştuk. Adam motoru sağ olsun yaptı. Eski haline getirdi ve bir hafta içerisinde oldu bu olay. Benim en sevdiğim tarafı bu. Ve o gün bugündür de Allah'a şükür nazar değmesin maşallah. Herhangi bir sıkıntı yapmadı bana ki e, ben bu motora tek başına da binmiyorum. İki kişi de geziyoruz biz. Eşimle beraber de geziyoruz. Tabii e, belli yerlerde yetersiz kalıyor ama genel manada motorumdan çok memnunum. Çünkü benim gerçekten e, girmek istediğim her yere beni e, sokan ve aynı zamanda e, gitmek istediğim her yere de beni güzel bir şekilde ulaştıran bir araç oldu. xpulse iki yüz. Bu konuda gerçekten xpulse iki yüz almak isteyenlere de tavsiye edebilirim yani. Tavsiye etme nedenim de şu: motor arızasız mı? Hayır abi. Yani şansına bağlı veya kullanımına bağlı veya ustana bağlı olarak değişebilecek bir şey. Çoğu adam e, yirmi yirmi beş bin kilometre kullanıp bir tane anahtar değmeyen arkadaşlar var. Ha, benim şansıma bağlı olarak ben e, motorda birkaç arıza yaşadım ama o da sağ olsun fabrika, firma motorun ciddi manada arkasında durduğu için bu sıkıntılarım, sorunlarım giderildi, çözüldü. Şu anda da sıkıntısız bir şekilde binmeye devam ediyorum. Aynı zamanda iyi usta bulmanın da önemi çok büyük arkadaşlar. Ee, Hero'nun bütün servisleri böyle değil. Hero'nun çok güzel Türkiye çevresinde de gerçekten isim yapmış ustaları var. Ve e, bunlar da gruplarda aktifler. Ustalar oradan da görüşebilirsiniz. Aktif olmaların sebebi şu: ustalar da bunu kullanıyor. Yani bu malı usta da kullanıyor. Ve o yüzden oradan e, insanlara yardımcı oluyorlar. Facebook gruplarında bulabilirsiniz. Kendi şehrinizde hangi usta gerçekten güzel ilgileniyor, ilgilenmiyor öğrenebilirsiniz. Ben e, Alanya civarında en yakın, en iyi ilgilenen şu anda Yücel Motor olduğunu düşündüğüm için e, Yücel abiye götürüyorum motorumu. Şimdi Demirtaş'tan bayağı bir ileri geldik. Şurayı göstereceğim size. Şu dağın solundan giderseniz, sol tarafından giderseniz Yeni Gazipaşa yolu. Dağın sağından giderseniz Eski Gazipaşa yolu oluyor. Buraya da radar koymuşlar. Hız sınırını bilmiyorum.
Bakıyor bir şeylere. Hız sınırını unuttuk bakmaya. Neyse önemli değil. Ben girmemişimdir diye düşünüyorum. Çok hızlı gitmiyorum. Burası eski Gazipaşa yolu. Burası yeni Gazipaşa yolu. Eski Gazipaşa yolundan giderseniz yol dar. Biraz virajlı. Ama manzaraları muhteşem bir yol. Tavsiye ederim ee, bir gün gelmenizi. Ama yeni Gazipaşa yolundan giderseniz yol gerçekten güzel, tertemiz asfalt. Her türlü araçla buradan geçiş sağlayabilirsiniz. Ama bu yolun bir handikapı var. Bu yol işte gördüğünüz üzere çok bir manzarası olan bir yol değil. Normal şehirler arası yapılmış bir yol. O sebeple ben eski Gazipaşa yolunu genellikle daha çok tercih ediyorum. Bugün burayı tercih etmemin sebebi hem size göstereyim. Eski Gazipaşa yolunu daha önce gösterdim. Size göstermenin yanı sıra da gideceğim yeri e, birazcık daha hızlı varmak istiyorum. Bu sebeple bu yoldan gidiyorum. Yeni Gazipaşa yolunda bir inşaat çalışması var. Çok uzun süredir bu aradaki yol kapalı. Bu yolun neden kapalı olduğunu hiç bilmiyorum. Adamlar yolu inşaat sebebiyle gasp etmiş durumda. Abi bu ne kadar paran olursa olsun bence devletin izin vermemesi gereken bir düzen yani. Bu kadar adam şurada bir inşaat yapılıyor diye yolun daralmasını, açılmasını şey yapıyor. Ya yazık günah değil mi ya? Bu yol milletin hakkı değil mi yani? Adamın parası çok diye benim yol hakkımı, benim ulaşım hakkımı kısıtlayacak değil ya ya. Ben bunu hiç tasvip etmiyorum bu arada. Kim ne derse desin yani. Nasıl bir düzen, nasıl bir şey bilmiyorum. Orayı zamanında bir patlattılar, yola bir taş kaydı. Hatırladığım. Bir özür dileriz çektiler ama hala o yol bozuk ve üzerinde bir dünya taş toprak gördüğünüz gibi kaya yıkmışlar. Bir türlü düzeltmiyorlar. Bu arada karşıda Türk bayrağı, şanlı Türk bayrağımız dalgalanıyor. Dağın üzerine koymuşlar. Sinir oluyorum ben bu durumlara. Yani e, şeyi okudunuz mu bilmiyorum arkadaşlar. George Orwell'ın e, Hayvan Çiftliği diye bir kitabı var. Hayvan Çiftliği kitabında başında yazar ki tüm hayvanlar eşittir ama domuzlar daha eşit. Aynı onun benzetmesi gibi bütün insanlar eşittir ama birileri bizden daha eşit. Ben bunun ülkemizde olmasını istemiyorum. Adalet sistemimizde bir bozukluk var. Bu adalet sisteminin derhal bir an önce yetkililer bizi duyar mı bilmiyorum ama düzeltilmesini ve herkesin adil bir şekilde hukuka aykırı davranışların olmadığı bir şekilde yargılanmasını istiyorum.
Gerçekten can sıkıcı bir durum yani. Bu birçok yerde aynı şekilde devam ediyor. Yani torpil desen torpil, ne bileyim adam kayırma desen adam kayırma. Çok fazla yerde karşımıza çıkıyor. Bu da ne yazık ki ülkemizin adalet sisteminin güvensizliğine, işte e, devlet dairelerinin güvensizliğine sebe- sebebiyet veriyor. Bunu isteyerek e, veya işte hükümeti suçlayarak bir yere geleceğini düşünmüyorum. Bu hükümetin suçu olduğu için de söylemiyorum. Ama e, ülkemiz ne yazık ki çoğu zaman böyleymiş ve böyle gelmiş böyle gidecek gibi oluyor. İnşallah böyle gelip böyle gitmez. İnşallah bir şeyler değişir. Biliyorum biraz ciddi konuştum ama gerçekten can sıkıcı bir durum yani. İnşallah sesim bu arada iyi geliyordur. O kadar konuşmayı boşa yapmış olmam. <laughs> Yolun son yokuşu. Burada çok fazla hızlı devam etmeyeceğim yola. Sakin sakin ineceğim. Aşağıda genelde radar falan oluyor burada. Hem onu e, ona yakalanmamak için. Hem de e, çok fazla hıza gerek yok. Sesim size iyi gelsin de istiyorum bir yandan. Güneş buraya vurmadığı için şu an bu ara gerçekten ekstra bir serin. Yaklaşık üç dört derece daha serin olduğunu düşünüyorum bu aranın. Serin dediğimde artık havalar da soğumaya başladı. Biz bile cekete döndüysek tüm Türkiye'de bu soğukluk hissedilir derecede artmıştır. O sebeple ee, biraz hafif bir irkiltti beni. Uyandırdı diyeyim. Adamın bungalov attığı yere bak ya. Abi oraya nereden buldun da ne yaptın da aldın oraya acaba? O bildiğin orman ya. Buralarda da var. Hep bahçe buralar. Gazipaşa göründü. Böyle daha az rüzgar alıyor değil mi? Bence öyle. Hatta şu rüzgarlıkları da kapatsak daha da azalabilir. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. İnşallah sesim iyi geliyordur. Şöyle çenemi de az aşağı basayım.
Kaçış rampası burası da, gördünüz mü? Yukarıdan aşağıya gelen freni boşalan kamyonlar için. Evet, Gazipaşa'ya giriş yaptık. Bütün arabalar yavaşlamış. Radar var belki de. Radar yokmuş. Niye yavaşladınız abi? Şimdi Gazipaşa'ya girdik. Yücel Motor nerede diye soracak olacaksanız. Ha, kesinlikle bu bir reklam değil bu arada. Bu bir tavsiye arkadaşlar. Yani ben ne Hero'dan reklam aldım ne e, Yücel abi bana bireysel olarak reklam verdi. Ben tamamen kendisinin yapmış olduğu işçilikten memnun kaldığım için, benim e, arızalarımda koşup destek olduğu için ona destek olsun diye ve e, siz arkadaşlara ekstra bir e, usta görün istediğim için, ekstra böyle bir imkanınız da olmasını istediğim için Yücel abinin servisini tavsiye ediyorum. Kesinlikle bir ticari bağımız yoktur. Evet, ışıklar da yanmışken Gazipaşa'ya girdik. Çevre yolundan hiç sapmadan devam ediyoruz. Hemen Gazipaşa A V M'nin yanından ki sanayide, birazdan göreceksiniz zaten, yanındaki sanayinin içinde Yücel abinin servisi var. Aynı zamanda Gazipaşa merkez ışıklarına da yakın e, yerde Yücel abinin Hero'nun showroom'u, Hero sattığı mağazası var. Kask satar, ekipman satar, Hero motorları satar. Eğer e, ticari olarak satın almak isterseniz de bu motoru kendisinden temin edebilirsiniz. Forza. Bir de abla kullanıyor maşallah. Güzel kullanıyor ha abla. Evet. Sanayiye geldik. Şu abinin önündeki abinin ne yapacağını bilmiyorum. A V M'yi gördünüz arkadaşlar. İçeri döndünüz. Hemen zaten tabelayı görürsünüz. Bakın burada sanayi tabelası. Sanayi tabelasından da içeri girdiğinizde buradan birinci ara değil, İkinci ara değil, üçüncü aradan içeri giriyorsunuz. Tam tersi de ikinci aradan da giriyor olabilirsiniz. Pardon. Şöyle bir bakayım. Ben yine karıştırdım. <laughs> Şimdi ikinci aradan içeri girdiğinizde şuradan göstereceğim. İkinci aradan içeri girdiğinizde son dükkanın bir önceki dükkanı. Şöyle geldik. Gördüğünüz gibi Falcon Yücel Motor. Selamünaleyküm. Yücel abi yine işin başında. Motoru ameliyat masasına yatırdı Yücel Usta. A'dan Z'ye her şeyine bakıyor. Yağ bakımını yapıyoruz şu anda. Sağ olsun yağ bakımından hariç balatalarına, bütün vidalarına tek tek güzel bir şekilde baktık. Motorun çantası ekstra olmasına rağmen çanta demirlerini bile tek tek vidalarını sıktım sağ olsun. Güzel bir şekilde bakımımızı yapıp motora daha uzun süre bineceğimiz kesinleşti. O yüzden daha uzun süre Hero'yla beraberiz. Evet, sıfır yağımızı şişesini açtık. Doldurmaya başladık. Oh, güzelce doldu. Buna yaklaşık bir nokta on litre mi giriyor ustam?
bin iki yüz.
bin iki yüz e, gram, bir litre iki yüz gram yağ giriyor.
bir litre iki yüz gram.
Güzel bir şekilde yağını doldurup
Uçuşa devam.
bakımı bitireceğiz. Ha, ustamın ölçme yöntemine bak. Şişede çizikler var. Çiziklere göre şeyi ölçüyor. <laughs> Yağın milimini ölçüyor. Maşallah. Usta motorumuzun işini bitirdi. Yaklaşık bir kırk kırk beş dakika kadar buradaydık. Motorun A'dan Z'ye, tel jantlarındaki vidalara kadar bütün vidalarını tek tek kontrol ettik. Yağını değiştirdik. Sağlıklı sağlıklı binmeye devam edeceğiz. Ve bu kadar her şeyi yaparken de güler yüzle, Davranışıyla, şeyiyle motorun başında ne yaptığını ustanın izleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle de güzel. Birçok yerde böyle motorun başında ustayı izleyemezsin. İstediğin soruyu soramazsın yani. Ya Allah dedik. Buradaki işimizi de bitirdik. Yücel abinin ellerine sağlık. Güzel bir iş daha çıkarttı sağ olsun. Şimdi Gazipaşa'da birkaç işimiz var. Onları halledip Alanya'ya geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, gördünüz. Ee, ustanın yaptığı işçiliği şeyi de biraz anlatmaya çalıştım sizlere. Kesinlikle tavsiyedir. İşini hakkıyla yapan insanları böyle desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer bir adam işini hakkıyla yapmıyorsa boş versin, o işi yapmasın, başka bir iş bulsun kendine diye düşünüyorum. Zaten çok da fazla e, şey olmaz yani, giden de çok fazla olmaz diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Akşam karanlığı da ettik zaten. Allah'a emanet olun. Kimseye karışmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.